Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi elmalı tart yapacağız. 2 adet yumurta, 1 paket oda sıcaklığında bekletilmiş margarin, 1 su bardağı şeker. Bunları karıştırıp unu eklemeye başlıyoruz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyayı da ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Un ölçüsü vermiyorum. Her un farklılık gösterebiliyor. Kulak memesi kıvamına gelene kadar hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz un ilave ederek. Hamurumuzun kıvamını elde ettikten sonra 3'te 1'ini ayırıyoruz. Bir poşete koyup buzlukta 1 saat bekletmek üzere alıyoruz. Geri kalan 3'te 2'sini bir borcam tepsisine diziyoruz. Diğer yandan 4 adet elmayı kabuklarını soyup rendeliyoruz. Rendelediğimiz elmaları fırına alıp suyunu çekene kadar kaynatıyoruz ve bir su bardağı şekeri ilave ederek biraz daha kaynatıyoruz. Bu arada 1 çay kaşığı dolusu ilave ederek karıştırmaya devam ediyoruz. Soğumaya aldığımız elmalarımızı soğuduktan sonra 1 su bardağı cevizi ilave edip karıştırıyoruz. Hepsini borcamdaki hamurumuzun üzerine yayıp difrizden çıkarttığımız hamurumuzu üzerine rendeleyeceğiz. Evet, hamurumuz oldukça sertleşmiş. Rendenin büyük kısmıyla rendeleyerek tamamen üstünü kapatacak şekilde hamuru rendeliyoruz. Şimdi fırına gidiyor arkadaşlar. Evet, fırından çıkmış hali bu. Herkese iyi günler diler. Yapacak olanlara